YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vakıfbank'ta kart kapatma işlemi, yani kredi kartı kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Vakıfbank'ta birçok çözüm bulunmakta. Bakın burada iletebileceğiniz şikayetlerinizi kanallar bulunuyor. İnternet sitesinden yazabilirsiniz. İnternet bankacılığı üzerinden mobil bankacılık, şubeler, genel müdürlük, çağrı merkezi, CİMER, sosyal medya. Değerli müşterimiz, güvenliğiniz nedeniyle çağrı merkezimiz ve şubelerimiz dışında yapacağınız kayıp, çalıntı kart ve kart iptali başvurunuz işleme alınmayacaktır. Lütfen kayıp, çalıntı kart ve kart iptali başvurunuz için 0850 222 0724 numaralı Vakıfbank çağrı merkezi veya en yakın Vakıfbank şubesi ile iletişime geçmeniz gerekiyor. Yani kredi kartınızı, banka kartınızı, artık tüm kartlarınızı kapatmak için ya müşteri hizmetleri ile iletişime geçeceksiniz ya da size en yakın Vakıfbank şubesine gideceksiniz. Bu şekilde kredi banka kartı kapatma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.